Derler ki intikam muhteşem bir duygudur. Hatta kadınların aldığı intikam erkeklerinkinden çok daha kurnazcadır. Bugün size bir gelinin evlenme esnasında nikah tarihinde kocasından aldığı muhteşem intikamı anlatacağız. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Avustralya'da yaşayan Casey, Alex'e çok aşıktı. Ruh eşini bulduğunu düşünüyordu. Bir şirket partisinde tanışan ikili birbirine delicesine aşık olmuştu. İlişkileri mükemmel ilerliyordu. Bir yıl birlikte olduktan sonra Alex genç kadına evlenme teklifi etti. İkisi de çok mutluydu. Casey hayatını onunla geçirmeye hazırdı. Kısa süre içinde ailelerin de aracılığıyla düğün için hazırlıklar yapılmaya başlandı. Casey her detayı en ince ayrıntısına kadar planlıyordu ve düğününde herhangi bir aksiliğin çıkmasını istemiyordu. Çoğu kadın gibi Casey de Alex'le evleneceği için oldukça gergindi. Her şey mükemmel görünüyordu. Yiyecekler ve şampanya gayet iyiydi. Düğünden önceki akşam gelin kız arkadaşlarıyla bir bekarlığa veda partisi düzenlemişti. Her şey yolunda gidiyordu. O büyük an öncesi hiçbir aksilik yok gibiydi. Derken Casey bilinmeyen numaradan şöyle bir mesaj aldı. Senin yerine olsam onunla evlenmezdim. Casey belki de bu mesajı görmezden gelebilirdi ama mesajın yanında bir sürü de ekran görüntüsü ve fotoğraf vardı. Ekran görüntülerinde kocası yabancı bir kadınla konuşuyordu. Mesajlardan birisi şöyleydi. O bana hiç benzemiyor. O sarışın, bense esmerim. Mesajlar bir ay öncesine kadar gidiyordu ve son mesajsa geçen gün atılmıştı. Çok büyük bir kanıttı bu. Casey bu mesajları görünce şok oldu ve kocasının da benzer bir duyguyu yaşamasını istedi. Bu hain kocasından intikam almak için ikisinin de nikah salonunda durup herkesin önünde konuşacağı ana kadar bekledi. Konuşma sırası Casey'e geldiğinde ise Casey evliliğin iptal olduğunu söyledi. Herkesin önünde birkaç gün önce aldığı tüm o mesajları okudu. Okuduğu her mesajda kocasının yüzü daha da kızarıyordu. Casey gözlerine baktı ama pislik kocası tek bir söz bile söylemedi. En sonunda Alex düğünü terk etti ve Alex'in tüm yakınları da şok olmuş halde Casey'e bakıyordu. Casey, Alex'in peşinden gitmektense düğünde kalıp eğlenebildiği kadar eğlendi. Plan tamamen tıkırında gitmişti. Evlilik tam bir faciaya dönse de Casey tüm gelenlere onları görmekten mutlu olduğunu söyledi. Ortada evlilik yoktu. Bir dürüstlük şöleniydi bu. Casey'nin canı çok yandı ama sonuçta doğru şeyi yaptı. İlişkilerin sona ermesinin en büyük sebeplerinden biri aldatma. Belki de geri dönüşü olmayan en büyük sebep diyebiliriz. İlişkilerde bir taraf aldattığında her şeyin eski haline dönmesi, ilişkide güven probleminin aşılması neredeyse imkansız hale geliyor. Casey'nin yaptıklarından da çıkaracağınız gibi hayat devam ediyor. Casey'nin intikamının yerinde olduğunu düşünüyorsanız videomuzu paylaşmayı unutmayın.